Hayat bazen tek bir kararla değişir ve bazen bu karar eline aldığın bir kitapla başlar. Bu sadece bir eğitim kitabı değil. Bu uluslararası kirpik şampiyonunun on beş binden fazla uygulamayla yoğrulmuş deneyimlerini sana aktardığı bir kariyer rehberi. İpekkirpik eğitim kitabı ile A'dan Z'ye tüm teknikleri öğreneceksiniz. Hangi yapıştırıcıyla nasıl çalışmayı, doğru modellemeyi, efektleri ve tüm süreci hatasız uygulamayı ve en önemlisi kazançlı bir meslek sahibi olacaksınız. Sıfırdan başlayanlar için yol haritası, uzmanlar için gelişim kılavuzu, eğitmenler için eğitim hazırlama rehberi. Hepsi bu yüz otuz altı sayfalık dev bilgi kaynağında. Üstelik kapına ücretsiz kargo ile geliyor. Hemen D M'den yaz, sana özel fırsatları kaçırma.